Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Ee, arkadaşlar şöyle map'e gidelim isterseniz. Hide and seek. Hı. Arkadaşlar geldik. dokuz kişiyi bekliyoruz. Ee, beklerken de arkadaşlar şöyle gezinelim biraz. Arkadaşlar bu arada size söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar artık on dakikadan uzun videolar çekebileceğim. Onu hallettim arkadaşlar. on dakikadan uzun çekebileceğim. Ve arkadaşlar bu videoda o yüzden arkadaşlar şu anda on dört dakika olacak. Ya, yani arkadaşlar ben burada um, geri bildirim aslında. Arkadaşlar yani ben bu tur e, pardon arkadaşlar ben beş tur veya dört tur veya altı tur oynayacağım. E, valla büyük ihtimalle altı tur oynarım. altı tur bitene kadar da çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar bu arada ben e, ne yapsak ya? Bilmem gizli. sekiz kişi bekleniyor. sekiz kişi bekleniyor. Bekleniyor. Ee, sıkıcı. Dur arkadaşlar, arkadaşlar map'e oy verelim. Hmm. Hastanede oynayalım ya. Ben hastaneye oy veriyorum. Arkadaşlar ne yapacağız şu anda? Çok sıkıldım ya. Hadi. Sizi mi bekleyeceğiz? Haydi artık. Sıkıldım. Kapayın ya bu kapıyı. Kapansın. Heh. Uy. Ama gizli yer değil. Dışarıda gezek biz de arkadaşlar. Hadi be, yedi kişiyi bekliyoruz arkadaşlar. Ben başlayınca başlatırım kaydı. Arkadaşlar başlıyor. Hmm, ne hangi blok olsak? Hmm, white olalım arkadaşlar. Ee, beyaz odun galiba. White wood falan diyordu. Wood odun demek. White da beyaz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar İngilizcem mükemmel. Övmek gibi olmasın. Ya hayır hayır hayır. Ayarlara gel hadi hadi. Arkadaşlar bunu çok hızlıca yapmam lazım. Süre var. Hadi. Gidiyor. Üçüncü şahıs arkadan. Tamam. Beyaz yün olduk arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar orada.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Arkadaşlar keşke beyaz yün olmasaydım. Hı, ol. Şu ol, şu ol. Ee, ya hayır. Şu kitap olmak istiyorum. Nasıl oluyorduk ya? Üf. Aman. Dur. Ama yünken ben nereye saklanabilirim ki? Dur şura. Tamam. Ne oldu gibi gibi. Aha. Ha, ne haber kanka? Yünle şura var arkadaşlar da oraya da çıkamam yani. Çıkmayı denesem mi ya? Riskli biraz da. Buralarda yün var mı? Deneyeyim saklanmayı. Üf, olmuyor. Şuradan şuraya çıkamam ya. Çıkabilsem. Aşağıda arkadaşlar. Aşağıda. Bir ebe mi geldi? Yok, gelmemiş. Arkadaşlar şuraya saklanın. Heh. Tamam. Hiç fena değil. Allah! Arkadaşlar ev dibimizde. Görme. Bir dakika, o oraya nereden çıktı ya? Neyse ya izlenmiyor ki bu şekilde tam ya. Hı hı. Hmm, emoji atak mı? Hmm. Hadi bir tane zombi emojisi atalım. Allah arkadaşlar iki dakika boyunca dayanabilirsek süper olur. Arkadaşlar burada biri şuradan çıktı ya. Onu ben de bir deneyeceğim. Hazır etrafta kimse yok. Biri gelmez inşallah. Ha, arkadaşlar buradan çıkılır ki.
Vurma. Vurma sakın. Sakın ha vurma. Sakın ha vurma. Arkadaşlar şu anda çok riskli. Bismillah. Arkadaşlar vurmuyor, vurmuyor. Vuracak, vuracak, vuracak. Hadi git, atla aşağı, atla. Atlamadı, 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 atlamadı. Şu anda parkur yapıyor arkadaşlar. Ben de bu fırsattan heh, istifade olarak arkadaşlar şuraya çıkacağım. Artık çıkmam lazım yani. Aa, neden? Hı, ya böyle arkadaşlar bir eşyayla zıplamak çok zor. Oradan kolay gibi görünebilir de. Bir de arkadaşlar ben mobildenim. Hı. Dur. Şöyle tam şura. Tam orta. Hmm, ortası yok ki. Dört. Dört kenardan oluşuyor. Dur. Şu. Şura. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı iyi oldu bence yerimiz. Burada bizi e, bulmaları bayağı zor. Hadi bakalım. dört, üç, iki, bir, sıfır kazandık. Hmm. Hmm. Game over mı? Ha, oyun bitti, oyun bitti. Tamam, dört. Ben de bir an dedim nasıl kaybettim. Arkadaşlar e, yeni soru başlıyor şu an. Hadi bakalım. Ama zevkli ya. Arkadaşlar oyumuzu verelim bu arada. Arkadaşlar bu sefer Golden Rush'a verelim. Daha demin çünkü arkadaşlar e, galiba hastane açık. Tam emin değilim de. Vallahi arkadaşlar kitaplık olalım ya. Kitaplık olalım bu sefer. Sıfır. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini bir tık açtım. Artık videolarda oyunun sesini bir tık açacağım. Ben kendim oynarken kısarım da. E yine mi aynı map ya? Bu ne ya? Aha. Kardeşim ora benim de. Dur. Arkadaşlar onun üstüne gelemiyorum değil mi? Aynen öyle. Aha. Tamam. Süper oldu.
Hmm, bir emoji atsak mı arkadaşlar riske girip? Hadi attım. Tıt tıt on sekiz puan aldım bunu yaparak. Arkadaşlar tekrar yapacağım riske girip. Ya öf, şu an yapamıyoruz. otuz saniye kırk saniyesi falan var. Ha, kitaplık kaçmış oradaki, oraya mı geçsem? Hmm. Hmm. Yok ya, bu yer iyi. Ama arkadaşlar biz riski severiz. Hadi. Niye zıplamıyor? Aha zıpladım. Hadi bakalım. Şimdi kullanabiliyor muyum? Güzel. Arkadaşlar ben gene on sekiz puanımı alıyorum. Çık çık patla kanka. Sanki biri görecek. Ben on sekiz puanımı alırım valla. Şu anda otuz altı puanım var. Arkadaşlar üç dakika var. Zaten bu turda bitsin, videoyu bitiririz arkadaşlar. Kanalımda ilk defa arkadaşlar bu arada on dört dakikalık bir video görüyorsunuz. Vuruyor da. Bana dokunmadı, bana dokunmadı. Vurdu, vurdu. Diğer kitapların hepsini vurdu, buraya vurmadı. Süper. Arkadaşlar bu arada harbiden kanalımda ilk defa oluyor bu video. Yani bu video değil de e, ilk defa bu kadar uzun bir video oluyor. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben on saniye kala yerimden çıkacağım. Acaba bir riske girsem mi? Bir tane daha atalım. Şöyle patlayanlar. Hmm. Easy. Arkadaşlar. Hadi dur çıkacağım. Başka bir yer arayacağım. Girme buraya, girme buraya. Ya da yok ya şu an. Allah Allah. Buraya getirme, buraya getirme, buraya getirme. Hadi hadi hadi. Oh, oh, oh. Allah abi, o neydi ya? Hadi be, süren bir puan alacağım. Kim adam? Oha. İki kişi peşinde, bir kişi burada kaldı. Şu anda tamam. Çok riskli. Riskli.
Hadi bul beni. Hadi bul beni. Hadi bul beni. Arkadaşlar üç kişi bu odada. Artık sıfır kişi bu odada. Şöyle arkadaşlar bir patlayan atmayalım. Biri girdi. Şimdi atmayalım. Çıkar mısın? Güzel. Şöyle alalım arkadaşlar puanımızı da. Güzel. Şurada kitap rafı var mı? Yok gibi ya, aynen. Hadi bakalım. Şu anda arkadaşlar saklanıyorum burada. Çıkacağım ya. on beş saniye kala onu değil. Riske gireceğim. Hadi on beş saniye kala çıkacağım. Ortalıkta gizleyeceğim. Beni yakalayın diye. Tat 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 tat. Biri mi girdi? Ne haber kanka? Vurma, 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 vurma. Arkadaşlar niye herkes böyle yapıyor? Bütün kitaplara vurdu, yine bana vurmadı arkadaşlar. Bu nasıl bir iş? Arkadaşlar on beş saniye kaldı, şu an çıkmayacağım, adam var. Tamam, çıktım. Yakalayın ula beni. Yakalayın ula. Güzel. Kazandık arkadaşlar. Yine. Neyse arkadaşlar, e, o zaman videoyu bitirelim. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere.